Merhaba arkadaşlar, iklim konusuyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz iklimle ilgili sıcaklıktan bahsetmiştik, basınçtan bahsetmiştik, rüzgarlardan ve nemden bahsetmiştik. Son olarak 5. iklim elemanımız yağışla devam edeceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bir yerde yağış oluşabilmesi için neyin olması gerekiyor? Bir yerde yağış oluşabilmesi için yükselmenin, yani havanın yükselmesi, soğuyup yoğunlaşması gerekiyor arkadaşlar. O zaman hemen şunu buraya not ediyorum. Yağış oluşabilmesi için, yağış için diyelim. Ne lazım? Yükselme ve soğuma. Soğuma gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Yükselme ve soğuma yağış oluşması için gerekli unsurlardır. Şimdi arkadaşlar size yağışla ilgili yağışın oluşumlarına göre türlerinden bahsedelim. Yani oluşumlarına göre yağışlardan bahsedelim. Hemen şuraya yazıyorum. Oluşumlarına göre yağışlar. Arkadaşlar oluşumlarına göre yağışları biz kendi içerisinde kaç ayırıyoruz? 3 ayırıyoruz. İlk olarak Türkiye'de en yaygın olarak görülen hangisiydi? Konveksiyoneldi. Konveksiyonel. Yani Türkçe mealiyle yükselim yağışlarından bahsedelim arkadaşlar. Konveksiyonel yağışlar nasıl oluşuyor? Ne şekilde meydana geliyor? Şimdi buna değineceğiz. Şekli şuraya bir çizelim. Şeklimizi bir çizelim. Arkadaşlar şu üzerinde yaşadığımız yeryüzü. Yeryüzü hava ısınmaya başladı. Isınan hava biz ne demiştik daha önce basınçları anlatırken? Yükselir demiştik arkadaşlar. Hava yükseldi. Bakın ısınan hava yükseldi. Yükselen hava soğudu. Soğuyan hava yoğunlaştı. Yani bulut oluşturuyor değil mi? Ve yağış bıraktıysa biz buna ne ismini veriyoruz arkadaşlar? Konveksiyonel. Yani yükselim yağışları ismini veriyoruz. Arkadaşlar bu İç Anadolu bölgesinde yoğun olarak görülen bir yağış türüdür. Karasal iklimde yoğun olarak görülen bir yağış türüdür. 42 yağışları olarak da halk arasında 42 yağışları olarak da adlandırılır veya ahmak ıslatan yağışları da denir. Çünkü artık 40 gün neredeyse aşağı yukarı uzun bir süre iklim olması için gerekli şartı değil mi? Aşağı yukarı 40 gün ikindi vakti yağacak olan yağışlardır. Çünkü ısı birikimi biliyorsunuz saat 2 ile 3 arası çok fazla oluyor arkadaşlar ülkemizde. Daha doğrusu 12 ile 2 arası çok oluyor. Çünkü biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. 2, 2,5 gibi en fazla ısıya ulaşıyor. Ondan sonra ne olacak? Isınan hava yükselecek. Yükselen hava soğuyacak. Soğuyup yağış bırakacak. Yani böyle 5 4, 5, 6 o aralara denk getirecek yağışı. İkindi yağışları diye karşımıza da çıkacak. Nerelerde fazla görülüyor arkadaşlar? İç Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde. Özellikle hangi mevsim diye sorarsa ilkbaharda. İlkbaharda yaygın görülen yağış türüdür diyeceğiz arkadaşlar. Yani bir konveksiyonel yağış. Yine arkadaşlar konveksiyonel yağış ülkemizde diğer karasal iklimlerin olduğu yerlerde de görülüyor mu? Tabii ki görülüyor. Ama bizi birazcık şöyle tuzağa düşürecek şeyi var. O da Erzurum Kars. Erzurum Kars bölümünde de arkadaşlar ne görülüyor? Konveksiyonel yağış görülüyor. Yalnız bir farkı var. Isınma ancak yaza kaldığı için, yazın gerçekleştiği için bu yağışların fazlaca görüldüğü mevsimde hangisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar? Yaz mevsimi olarak. İlkbaharda ısınma fazlaydı. İç Anadolu bölgesinde ısınma başlıyordu. Yükselim yağışları meydana geliyordu. Yani konveksiyonel. Erzurum Kars bölümünde de yazın yaygın olarak görülen konveksiyonel yağışlar olarak karşımıza çıkmaktadır diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi konveksiyonel yağışlar yağmıyor, yağmıyor, yağmıyor. Hani hava ısınmayı gerçekleştirdiğinde birden yağmaya başlıyor dedik ve zemini ne yapıyor? Dolduruyor. Sel rejimli akarsularda meydana getirebilir mi? Evet, sel rejimli akarsularda meydana getirebilir. Sağanak yağışlara neden olur diye ifade edebilir. O zaman onu da ekleyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Sağanak. Sağanak yağışlara neden olur diyelim. Bu da ne yapıyor? Sel rejimli akarsuları oluşturabiliyor dedik arkadaşlar. Ne dedik hocam? Güneydoğu Anadolu bölgesinde de var mı? Karasal iklimin olduğu yerlerde görülüyor genelde demiştik arkadaşlar. Güneydoğu'nun da karasal iklim görüldüğü yerlerinde vardır diye karşımıza çıkacaktır. İkinci bir yağış türümüze geliyoruz. İkinci yağış türümüz orografik yağış arkadaşlar. Hemen şuraya yazıyorum. Orografik yağış diye karşımıza gelir. Orografik yağışın Türkçe meali neydi arkadaşlar? Yamaç yağışlarıdır arkadaşlar. Şimdi biz ne demiştik? Orojenez dağ oluşumu demiştik. Oro ne o zaman arkadaşlar? Dağ demek. Dağ demek. O zaman bunlar dağ yamacı boyunca yükselip bize yağış bırakacağı için yamaç yağışları, orografik yağışlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen şeklini şuraya çiziyorum. Bakın şöyle bir dağ kütlesi çizelim arkadaşlar. Ne olsun burası? Deniz olsun. Denizden gelen hava ne yaptı? Dağa çarptı. Bu dağ da paralel uzansın hatta denize ki çarpma işlemi daha geniş alanı kapsasın. Dağa çarptı. Arkadaşlar dağ doğrultusunda ne yaptı? Yükseldi.
Dağ boyunca yükseldi. Yükselen hava ne yaptı? Soğudu. Soğuyan hava ne yaptı? Yoğunlaştı ve nereye yağış bıraktı? Yamaca yağış bıraktığı için arkadaşlar yamaç yağışı olarak karşımıza çıkmaktadır. O zaman bir daha açıklamasını yapıyorum. Denizden gelen havanın dağa çarpıp dağ yamacı boyunca yükselip yoğunlaşıp soğuyup yağış bırakmasına denir arkadaşlar. O zaman nerelerde görülür bu? Nerede görülecek? Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında yaygın olarak görülecek. Çünkü neden? Karadeniz ve Akdeniz'de, Karadeniz'de Kuzey Anadolu dağları paralel uzanıyordu kıyı boyunca. Akdeniz'de de Toroslar kıyı boyunca paralel uzanıyordu. Buraya gelip çarpınca ne olacaktı arkadaşlar? Yamaç yağışları meydana gelecek idi. En yaygın görüldüğü yer sorulur ise bu ikisi arasında Karadeniz kıyılarında daha yaygın olarak görülüyor ifadesini vereceğiz. Yalnız şunu söyleyelim arkadaşlar. Karadeniz'de, Orta Karadeniz kısmında Canik Dağları'nın yükseltisi çok fazla olmadığı için, biraz daha geriden başladığı için bu yamaç yağışlarının yoğunluğu çok görülmez. Doğu ve Batı Karadeniz'e göre daha az yağış alan bir yerdir Orta Karadeniz diyelim. Evet, orografik yağışla ilgili canik yağışlar dedik bu arada. Orografik yağışla ilgili diyeceğimiz nedir? Yamaç boyunca yağış bıraktığı için bol yağış getirir diyelim. Bol yağış getirir. Heyelan riskini ne yapar arkadaşlar? Heyelan riskini arttırır diyeceğiz. Heyelan riskini arttırır ifadesini kullanacağız. Yani dağ yamacı boyunca yükselecek, yükselecek, soğuyacak, yoğunlaşacak, yağış bırakacak. Buranın suya doygunluğunu artıracağı için daha önce biz anlatmıştık heyelanı. Toprağın kayması demiştik. Yamaç doğrultusunda toprağın kaymasını da hızlandıracak diyeceğiz. O zaman konveksiyonel yani yükselim yağışları daha çok İç Anadolu bölgesinde, Erzurum Kars bölümünde, Güneydoğu'da görülebilir dedik. Ergene Havzası'nda görülebilir arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Marmara'da karasal iklimin görüldüğü yer neresi derse Ergene Havzası, Edirne'nin olduğu yer diyeceğiz arkadaşlar. O zaman Ergene Havzası'nda da görülen yağış türü hangisidir derse bize konveksiyoneldir diyeceğiz. Orografik yağışlar dağların yamacı doğrultusunda oluşan bir yağıştı. Yamaç boyunca gelen havanın yükselip soğuyup yoğunlaşmasıyla oluşan bir yağış türüydü. Genelde dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülen bir yağış türüydü. Biz de Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında boyuna kıyı tipi görüldüğü için yamaç yağışları için elverişliydi. Ama en fazla nerede diye sorulursa Karadeniz kıyılarında, özellikle Doğu Karadeniz bölümünde Daha yoğun olarak görülen yağış türüdür ifadesini vermemiz gerekmekteydi arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yağış türümüz kaldı. O önemli bizim için çünkü bunlar aslında göreceli konum sonucu oluşan bir yağış türüydü. Ama mutlak konum sonucu oluşan bir yağışımız vardı. O da neydi? Cephesel yağıştı. Arkadaşlar cephesel yağışlar ya da diğer adıyla frontal yağışlar olarak da karşımıza gelen bir yağış türümüz daha var. Arkadaşlar biz size orta kuşak sonucunu anlatırken mutlak konumda ne demiştik? A, B, C, D diye kodlamıştık. Akdeniz iklimi, batı rüzgarlarının etkisi, cephesel yağışlar ve dört mevsim demiştik. Cephesel yağışlar orta kuşak olmasının sonucuysa o zaman neye bağlı oluşuyor ifadesini kullanacağız. Mutlak konuma bağlı oluşan bir yağış türüdür diyeceğiz. Hemen onu şuraya yazıyorum arkadaşlar. Mutlak konuma bağlı. Mutlak konuma bağlı oluşmuştur. Mutlak konumda da orta kuşak sonucudur arkadaşlar bu. Orta kuşakta olmamızın sonucudur. Cephesel yağışlar arkadaşlar nispi yağış diye de karşımıza alan kaynaklar var. Veya depresyon yağışları diye de, depresif yağışlar diye de karşımıza alan, çıkaran kaynaklar var. Onları da görürseniz şaşırmayın. Ama en yaygın kullanılan cephesel, yani diğer adıyla frontal yağış olarak karşımıza gelenidir. Arkadaşlar hemen bunu da çizelim. Soğuk hava ne yapacak? Soğuk hava üşüyecek, büzüşecek ve ağırlaşıp aşağıya doğru iniş yapacak. Sıcak hava ne yapacak? Genleşecek arkadaşlar ve yukarıya doğru çıkış yapacak. Şimdi sıcak hava ile soğuk havanın karşılaşma alanlarında oluşan bir yağış türüdür arkadaşlar. Ne yapacak? Burada yoğunlaşmayı meydana getirecek ve karşılaşma alanlarında yağışı meydana getirecek. Bizim mesela kuzeyden gelen soğuk havayla güneyden gelen sıcak havanın karşılaşma alanlarında görülen yağış türüdür. Aslında beklenilen, ülkemizin tamamında görülmesi beklenilen yağış türü de budur. Ancak göreceli konum unsurlarından dolayı ne yapmıştır arkadaşlar? Konveksiyonel ve orografik yağış türüne de geçiş yapılmıştır. Tıpkı iklimden bahsedeceğimizdeki gibi diyeceğiz. Arkadaşlar cephesel yağış en fazla nerede görülür derse biz ne diyeceğiz? Bunun en fazla görüldüğü yerleri hemen şuraya yazalım. Bir kere Akdeniz kıyılarında çok yaygın görülecek. Hocam Akdeniz kıyılarında yaygın görülüyor. Biz orada orografik yağış da var demiştik. Ana etki ülkemizde en fazla görülen yağış türü arkadaşlar cepheseldir. İşte orografik yağış, yamaç yağışı Torosların eteklerindeki o yükselmeden oluşan bir yağış türüdür arkadaşlar. Yani Akdeniz kıyılarında yoğunlukla görülen cephesel yağıştır ifadesini kullanacağız. Yine Akdeniz, Ege kıyıları, Güney Marmara kıyılarında görülen bir yağış türü olarak karşımıza gelecek. O zaman biz şu ifadeyi kullanabiliriz. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde görülmeye ihtimali olan bir yağış türüdür de diyebiliriz arkadaşlar. Cephesel yani frontal yağışlara. Cephesel yağış bir kez daha açıklıyorum. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanları, cephe var bakın. Soğuk ve sıcak zıt iki kutup birbirine doğru saldırmış değil mi? Sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanlarında görülen yağış türüdür ifadesini vereceğiz. Oluşumlarına göre yağışları 3 şekilde ele aldık arkadaşlar. Şimdi geleceğiz yine yağış türlerinden oluşumlarına göre yağışları bitirdik. Yağış tiplerine geçelim arkadaşlar. Yoğuşma türleri, yoğunlaşma tipleri falan diye de karşımıza gelirse aynı ifadeden bahsediyordur. Bunu da karıştırmayın. Yağış tipleri veya yoğunlaşma tipleri diye karşımıza çıkar. Şimdi yoğunlaşma için arkadaşlar ne yapması lazım? Ana şart havanın soğuması gerekiyor. Bir yerde yoğunlaşma olması için hava soğumalıdır diyeceğiz. Yoğunlaşma bir nevi ne yapacak? Su buharını oluşturacak. Şimdi bizde yoğunlaşma türleri şu şekilde yukarıda ve aşağıda olmak üzere karşımıza çıkıyor. Şunlar havada yoğunlaşanlar olsun. Bunlar da yerde yoğunlaşanları yazalım arkadaşlar. Tabloya bir de şöyle ortadan bir çizgi çizelim. Buraya 0 diyelim. Şurası negatif değerde oluşanlar, burası pozitif değerde oluşanlar olarak karşımıza gelsin. Yine baktığımızda arkadaşlar ne diyeceğiz? Havada da negatif ve pozitif değerde olanları şu şekilde yerleştirelim. Şimdi yağış tiplerine, yoğunlaşma tiplerine baktığımızda arkadaşlar sis bunlardan bir tanesidir. Yoğunlaşma türleri. Tabii ki yukarıya yazmayacağız. Nereye yazacağız sisi? Sis aşağıda oluşan bir yoğunlaşma türüdür. Nasıl oluşuyor dersek arkadaşlar, sıcak havanın, yani güneş doğmaya başladıktan sonra, zemin ısınmaya başladıktan, hava ısınmaya başladıktan sonra o soğuk zemine çarpmasıyla oluşan su buharlarının yoğunluğuna denir arkadaşlar. Sis ve bulutu hemen şu araya aldık arkadaşlar. Sis ve bulut. Sis yerdeki hali, havadaki yoğunlaşmanın havadaki haline ise ne diyeceğiz? Bulut ifadesini vereceğiz. Sıfıra yazdım. Sıfır ve sıfırın üstü değerde olacak bir yoğunlaşma türüdür arkadaşlar. Sis de bulut da sıfır ve sıfırın üstü değerde oluşan yoğunlaşma türüdür diyoruz. Arkadaşlar sisle ilgili şunu söyleyebiliriz. Genellikle sabahın erken saatlerinde o deniz kenarlarında görülmesi De fazla olarak karşımıza gelen bir yoğunlaşma tipidir diyebiliriz. Arkadaşlar bir diğer yoğunlaşma tipimize geliyorum. Çiğ. Bakın yazılışı şu şekilde. Çiğ. Çiğ arkadaşlar bu gül yaprakların falan üzerinde oluşan su damlaları vardır ya, çiğ verir bize. Yoğunlaşma pozitif değerde olur. Genellikle her mevsim görülebilir ama genellikle görüldüğü zaman özellikle pozitif değer olduğu için ilkbahardadır arkadaşlar. Böyle bir bahçeli eviniz varsa sabah kalktığınızda yürürseniz paçalarınızın ıslandığını hissedersiniz. O da nedir? Yoğunlaşma oluşmuştur. Yine enerjisini kaybeden zemin sabaha kadar soğur. Hava ısınmaya başlayınca ne yapacak? O soğuk zemine değen sıcak hava yoğunlaşmayı artıracak ve su damlacıkları oluşturacaktır. Biz buna çiğ ismini veriyoruz. Yine yerde oluşan bir yoğunlaşma türümüz var arkadaşlar. Kırağı. Kırağı böyle artık zemin iyice soğuduğu için, negatif değere düştüğü için arkadaşlar, yoğunlaşma sonucu oluşan o su damlaları ne yapacak? Yavaş yavaş ayrılıp kristalleşecek. Bir gün sonbaharda sabah uyandınız, açtınız pencereyi, bir baktınız her yere kar yağmış gibi. Özellikle işte kaldırım kenarları, ağaç yaprakları, banklar falan üzerinde böyle bir kar yağmış sadece o kısma gibi gözükür arkadaşlar. Kristalleşme başlamıştır. Bu nedir? Kırağıdır. Yani yoğuşma türlerinden negatif değerde oluşan kırağıdır. Kırağının en yoğun olduğu zamanlar genelde sonbahardır ama tabii ki kışın da görülebilir mi? Görülebilir. Bir diğer yoğunlaşma türümüz kırç vardır arkadaşlar. Kırç. Kırç da kırağıdan daha soğuk bir zeminde meydana gelen yoğunlaşma türüdür. Genelde kışın daha çok görülür kırç. Kırç dediğimiz şey şudur arkadaşlar. İşte mesela telefon, elektrik tellerinde böyle aşağıya doğru bu küçük küçük buzullaşmalar olmuşsa, sarkmışsa böyle ağaç dallarından aşağıya doğru buzullaşmalar, minik minik şöyle buzullar sarkmışsa, sarkıt gibi, biz buna ne ismini veriyoruz? Kırç ismini veriyoruz. Evet, yerdeki yoğunlaşmamızda sise değindik, çiğe değindik, kıraya değindik, kırça değindik. Kıra ve kırç deniz kıyılarında, deniz kenarlarında bulunan yerlerde görülmez arkadaşlar. Çünkü neden? Orada kış sıcaklığı 0 derecenin altına düşmez. Bunu da unutmayalım lütfen. Evet, şimdi yoğunlaşma türlerinden yukarıda havada yoğunlaşmaya geliyoruz. Buluta değinmiştik. Sisin yukarıdaki haliydi. İşte karşılaşma alanlarında oluşuyordu. Pozitif değerde oluşan, 0 ve 0'ın üstünde değerde oluşan yoğunlaşma olarak karşımıza geliyordu. Pozitif değerde, sis de pozitif değerde. Çiğ, sis, bulut ve yağmur arkadaşlar. Yağmur. Bu da pozitif değerde havada oluşan bir yoğunlaşma türüydü. Gene yükselen havanın soğuyup yoğunlaşıp yağış bırakmasıydı arkadaşlar. Artık şurada şu şekilde gösterelim mesela. Yükselmiş ya, yoğunlaşmış, su damlacıkları oluşmuş bulutun içerisinde.
Bulutun içerisinde hemen, hatta ben şuraya yapayım. Yükselmiş, konveksiyonel gibi gösterelim, daha net görülsün arkadaşlar. Yoğunlaşma meydana gelmiş. Havada yoğunlaşma dediğimiz şey neydi? Buluttu arkadaşlar. Su damlacıkları ne yapmış? İçini doldurmuş. Dolduran bu su damlacıkları artık iyice yoğunlaşmış ve bulut bunu taşıyamazsa ne yapacak? Aşağıya yağış halinde düşüreceği için biz buna ne diyeceğiz? Yağmur ismini vereceğiz arkadaşlar. Pozitif değerde havada oluşan yoğunlaşma türüdür. Yine negatif değerde havada oluşan bir yoğunlaşma türümüz var. Kar arkadaşlar. Bu sefer yerden yükselen hava yükseldi, soğudu. Yavaş yavaş buraya geldiğinde gökyüzündeki değer negatif, yani 0, -1, -2 gibi çok uç bir soğuk olmadan soğuma gerçekleşiyorsa buradaki su damlacıkları ne yapacak? Artık kristalleşecek ve neyi oluşturacak arkadaşlar? Kar yağışını meydana getirecek, kar oluşumu olacak. O zaman ne dedik? Kar da yine gökyüzünde negatif değerde meydana gelen katı yoğunlaşmadır. Kristal yoğunlaşmadır ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Bir diğer yoğunlaşma türümüz var. Dolu. Dolu. Arkadaşlar dolu da ilkbahar sonu, genelde ilkbahar sonu yaz başlangıcında görülen bir yoğunlaşma türüdür arkadaşlar. Şimdi doluyla ilgili şu ifadeyi söyleyeceğiz. Yerden yükselen hava, aniden ısındı hava yükseldi. Yükselen hava gökyüzüne geldi. Aniden soğudu. Mesela -15 dereceyi gördü. Buradaki su kütleleri ne oldu arkadaşlar? Dondu buraya çıkınca. O zaman ne şeklinde? Top şeklinde birden yoğunlaşma gerçekleşti. Biz buna da ne ismini verdik? Dolu ismini verdik diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ne dedik? Yoğunlaşma tipleri, yani yağış tiplerinden bahsettik. Yağışın tanımından bahsettik. Oluşumlarına göre yağıştan bahsettik. Bundan sonraki kısımda neyden bahsedeceğiz? Türkiye'nin iklim tiplerinden bahsedeceğiz. En fazla yağış alan yerlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Böylelikle yağışla olan konumuzu da bitirdikten sonra iklime veda etmiş olacağız. Evet, şimdi kısa bir ara veriyoruz. Sonra bir sonraki dersle devam ediyoruz arkadaşlar.